Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note 9'u kutu açılımını yapacağız. Abimin yeni telefonu. Abimin telefonu bozulmuştu. O yüzden şey olmuştu. Yeni telefon almak zorunda kaldık. Ama sesim biraz değişik gelebilir çünkü gripim. Hemen kutuyu açalım. Zaten açık şeymiş. Çıkaralım. Tamam. Bunu ayıralım şöyle. Uçtu gitti zaten. Şu anda yavaş yavaş şöyle açalım. Hemen. Gel. Evet. Şu anda kutumuzu kapağını açtık. Hemen şunu çıkaralım. Burada kılıf falan var muhtemelen. Evet. Burada telefonumuz var. Hemen şunu bir yana bırakalım. Bu da şarj kablomuz. Şarj kablosunun başı ve hafıza şeyi anahtarı galiba buydu. Şu kutuyu bırakalım. Şunları alalım şuraya. Ha. Şimdi hemen şunu bir açalım. Hemen alalım. Evet. Telefon bu böyle gördüğünüz gibi. Hemen telefonu alıp şuraya bir koyalım. Yani bunun içindeki kılıfı çıkarttık. İşte başka bir şey var mı? Yok. Bunları buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi bunun biz de kılıf aldık buna. Hemen bunu da açalım. Evet. Böyle.
Ver.
Tık abimle.
Al bakayım.
Şöyle gördüğünüz gibi kılıfı takınca da böyle görünüyor. Hemen buraya alalım telefonu. Evet, şu anda kılıfı taktık. Şu anda kutu açılımı bitti. Redmi Note 9'un kutu açılımı bitti. Özellikleri 4 GB RAM olması, 128 GB hafızası olması, 48 megapiksel kamerası olması. Evet, bu kadardı videomuz. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.
Ata, sen ne düşünüyorsun oğlum bu konu hakkında?
Süper ya.
Süper ya. Tamam.
Süper.
Tamam. <laughs> Hadi öpüyorum ikinizi de.
Videoyu bitirsen. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note 9'u bu şey yerleri, şu yanlış yerleri de videonun sonuna koysam bazı yanlış yani şey olur. Evet, şu anda kutu açılımımız bitti. Redmi Note 9'u kutu açılımını bitirdik. Özellikleri şey 4 GB RAM'i var. 64
64.
64
<laughs> Megapiksel. Tamam.
48 megapiksel o.
48 megapiksel.
Ha, şey ben şey söyle, hafızası kaçtı?
128.
Yani 128, tamam. Seninki de 128.
Evet.
Sen 108 dedin de az önce.
108 megapiksel benimki.
Ha, megapiksel.
O ayrı bir şey. Tamam.
Ha.
Kime aldık bu telefonu oğlum?
Abime aldık.
Hı.